Şimdi geniş zamanı bakacağız. Simple present tense. Simple basit anlamına geliyor. Present tense geniş zaman anlamına geliyor. Şimdi geniş zamanda Türkçe'de hangi ekler vardır? Er, ar ekler vardır. Burada go fiilini örnek vermiştik. Örneğin giderim. Gitmek bir fiildir. Geniş zamanda giderim. Orada er, ar takısı gelir. Present tense kısmında, geniş zamanda iki tane bizim öznemiz var. İki tane daha doğrusu topluluk bir öznemiz var. Birincisi tekil, ikincisi çoğul. Bizim simple present tense'de, geniş zamanımızda tekillerdeki yardımcı fiilimiz does'dır. Çoğullardaki yardımcı fiilimiz do'dur. Tekillerdeki öznelerimiz he, she, it'tir. He ne için kullanılır? He erkekler için kullanılır. She kadınlar için kullanılır. It cansız varlıklar ve hayvanlar için kullanılır. Çoğullarda I, you, we, they'dir. I, ben. You, siz, sen. We, biz. They, onlar. Tekillerde fiillerde S ve S takısı getirilir. Örnek veriyorum. Örneğin gitmek fiilidir. Burada görüyorsunuz hem tekillerde hem çoğullarda. Tekillerde go gitmek anlamındadır. Tekillerde go'ya s takısı gelmiş. Neden? He, she, it'lerde fiile her zaman s ya da s takısı gelir. Çoğullara bakıyoruz. Çoğullarda gitmek fiili go. Yalın haldedir. Hiçbir ek gelmez. Demek ki biz geniş zamanda tekillerde eğer fiile s takısı geliyorsa biz bunun geniş zamanlı ve e, üçüncü şahıs tekiller olduğunu buradan anlıyoruz. Anlamamız da gerekiyor. Çoğullarda sadece özne ve arkasından sadece yalın bir fiil varsa bunun da biz buradan geniş zaman olduğu anlamını çıkartıyoruz. Şimdi bu geniş zamandaki durum nedir? Ne için kullanılır?
Şimdi eğer gün içerisinde her şey rutinleşmişse, bir alışkanlığa dönmüşse biz bunun için kullanıyoruz. Örnek veriyorum. İşte her gün öğrenci hafta içi okula gider. Bu bir rutindir. Ya da sabah kalkan bir insan elini yüzünü yıkar. Bu bir rutindir. Ya da dişini fırçalar. Sık sık yapılan eylemlerde biz e, basit geniş zamanı kullanıyoruz. Benim de daha önceden öğrenmeden önce karıştırdığım bir durum vardı. Basit zamanda Türkçe'ye çevirirken şimdiki zamanmış gibi çeviriyoruz. Örneğin sık sık yapılan bir eylem olan öğrenciler için her hafta içi okula gidiyor. Örneğin ben okula gidiyorum. Bunu eğer şu an yapıyorsan, şu an eylemle ben anda okula gidiyorsam bunu şimdiki zaman için yaparım. Bu da ne olur? I am going to school. Eğer ki bir şey anlatırken ben o geniş zamanı kapsayıp ben her hafta içi okula gittiğim, gitmek istediğimi söylediğim zaman, onu belirttiğim zaman ben ne diyorum? I'm go to school. Buradan anlaşılıyor ki bu sık sık yapılan bir eylemdir. Şimdiki zamanda da şu an, anı söylemek istersem o da zaten ing eki geliyor fiile. Ee, örneğin burada da go gitmek fiili dedik. Go gitmek fiilinde çoğullarda go direkt yazarsak ne oluyor? I'm go. I'm go dersek ne oluyor? Buradaki geniş zaman er takısı değil miydi? O yüzden I go giderim anlamında oluyor. Go gitmek fiili. I go dersem gider, im. Goes'da da aynı şekilde. She goes. Ne diyoruz? O gider diyoruz. Şimdi olumlu cümle, cümlelerde, tekillerde ve çoğullardaki e, dizilişlerine bakıyoruz. Şimdi tekillerdeki özne kısmı, önce özne yazarsın. Özne nedir? He'dir, she'dir, it'tir. Sonra fiil yazarsın, verb. Fiil yazarsın. Ama tekillerde fiile ne yapıyorduk? Burada da go gitmek fiili s takısı geldiği zaman goes. Gördüğümüz gibi fiile s ya da s takısı geliyor. Ondan sonra nesne, yer zarfı, zaman zarfı diye. Şimdi çoğula geçtik. Çoğullardaki olumlu cümle yapısına bakacağız. Burada da özne gelecek. Öznede ne var? İşte I, you, we, they olarak. Sonra burada Gitmek fiilindeki go'yu gördüğümüz gibi verb bir, yani verb'ün birinci hali, verb yani fiilin birinci hali yalın hali gelecek. Bir ek gelmeyecek. Tekillerdeki gibi S ve S ve S takısı gelmeyecek. Çoğullarda özne fiilin birinci hali. Sonra nesne, sonra yer zarfı, sonra zaman zarfı. Dizilişi bu şekilde. Tekillerde örneklere bakarsak üçüncü şahıslarda kullanıyoruz. O gider dersek bunu bir kadın için diyelim, o gider. Buradaki özne nedir kadınlarda kullanılan? She'dir. Peki bizim fiilimiz nedir? Go'dur. Onu da yazdık. Ben bunu geniş zamanlı ifade etmem için benim o fiile s takısı getirmem lazım. She goes. İkinci örneğimizde o gider. Bu sefer de onu, onu erkek için yaparsak erkek neydi? He'di. Fiilimizi koyuyoruz go. Sonra geniş zamanlı ekini koyuyoruz s. Aslında tekildeki o s geniş zamandaki er anlamını veriyor. O gider dersek örneğin hayvan için dedik, kedi için dedik, o gider. It kullanıyoruz hayvanlar için. Gene fiilimiz go. Er takısını getirmek için de fiilin yanına s takısı yapıyoruz. It goes. Çoğullarda ise I go. Şimdi özneyi yazdık. I, ben demek. Fiilimiz yalın hali nedir? Go. Bunu hiçbir şekilde takı takmadan, hiçbir ek getirmeden direkt yalın halini yapıyoruz. I go. Ben giderim. You go. Öznemizi getirdik. Fiilimizi yalın haline getirdik. Sen, siz gidersin ya da siz gidersiniz. Öznemizi getirdik. Biz olan we'yi. We go. Herhangi bir takı yok. Çoğul olduğu için. Biz gideriz. Onların anlamı olan they, they go. Onlar giderler. Şimdi alttaki örneğimizde o okula gider. Şimdi kadın için diyelim. Öznemizi yazdık. She. Şimdi biz fiili getireceğiz. Fiilimiz ne? Go. Gitmek fiili. Bunu ben geniş zamanda olduğunu belirtmem, belirtmem için s takısı getirmem lazım. Neden? Tekil olduğu için. Üçüncü şahıs olduğu için. Ne oluyor? She goes. O gider. Biz burada yer zarfını eklemek istiyoruz. Ne diyoruz? At the school. School okul demek. The herkesin bildiği bir okul olduğu için orada the kullanıyoruz. Zaten at de E A anlamını katıyor. Alttaki kısmına da bakıyoruz. He özne. Go gitmek fiili.
S ve S takısı geliyor. At the school yer zarfı. Every week dersek de, yani her hafta dersek de zaman zarfını yer zarfından sonra alıyoruz. Önce özne, sonra fiil. Tekil olduğu için, tekil üçüncü şahıs olduğu için S takısı getiriyoruz ki geniş zaman olduğu belli olsun. He goes. Sonra yer zarfı at the school. Sonra da every week. Bu da zaman zarfı. Her hafta, o her hafta okula gider. Anlamı da bu şekildedir. Bu çoğullarda bir örnek yazdık. Biz yürüyüşe gideriz. Bu da nedir? Biz olan we'dir. We öznemizi yazdık. Fiilimiz nedir? Go. Bu yalın hali olacaktı. At walk. Biz yürüyüşe gideriz. Ya da